Yarın gelecek teklif müzakere edilebilir bir teklif olmalı. Pazartesi günü tüm Türkiye'de iş bırakmayı kararlaştırdık. Yarınki teklifi bekliyoruz. Onun için üretimden gelen gücümüzü, örgütlü gücümüzü sahaya yansıtmakta sonuna kadar kararlıyız.
Yalnızca düşük enflasyon verilerine dayandırılmış bir zam önerisi kabul edilebilir değildir.
Sendika. İşte meydan, işte sendika. Hakikat yolunda, hakkın yolunda.
Sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye.
Gerçekleşen enflasyonu, büyüme oranlarını, refah payını, harcama kalemlerindeki artışları ve geçmiş dönem kayıplarını telafi edecek yeni bir gerçekçi teklif bekliyoruz.
Türkiye büyürken memurun da refahı büyümelidir. sekizinci dönem toplu sözleşme uzla, uzmaş, uzlaşmayla tamamlanmalıdır.
Emeklinin beklentilerinin karşılanacağı, sorunlarının çözüleceği yer toplu sözleşme masasıdır.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. Biraz daha açılalım. Şimdi burada dile getirdiğimiz
Toplu sözleşme masasının sorunların çözüldüğü, umutların, güvenin ve çalışma barışının güçlendiği bir yer olmasını istiyoruz. Eğitim çalışanlarının yüzünü güldüren, ülkemizin yarınlarını aydınlatan bir mutabakatla bu sürecin tamamlanmasını bekliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki güçlü eğitim, güçlü Türkiye demektir.
Açıkça ifade ediyorum ki bu teklifle bir pazarlık yapmak mümkün değildir. Bu teklif toplu sözleşme görüşmeleri için bir zaman kaybından başka bir şey de değildir.
Kamu işveren heyetinin açıkladığı adaletten ve gerçekten uzak olan teklifi bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum.
Memur sahada, gözü masada.